Kardeşine birisi küfür öğretmiş, onu bulmaya çalışıyoruz.
Hadi ya. Ne demiş kardeşim? O oraya mı konuyor?
Keşke sadece oraya koysa.
Tamam.
Oha! Ben şimdi bu bilgilerle ne yapacağım ya?
Sakin ol, sakin ol.
Ki, kim demiş, kim öğretmiş ona?
Ay ne bilelim, onu öğrenmeye çalışıyoruz işte.
İyi günler komşu.
Ay iyi günler, buyurun.
Ee, bizim evde gün yapıyorduk da.
He, eksik gedik bir şeyler vardı, ondan rica edecektik.
He.
He.
İsteyelim mi?
Aynen.
Varsa bir fincan tuz.
İki domates.
Dört yumurta.
İki paket makarna.
Uzunlarından olsun.
He, bir de yarım ekmek lütfen.
Poşet ister misiniz?
Ah?
yirmi beş kuruş. E siz bayağı alışveriş listesi sayıyorsunuz ya bana.
He, vallahi haklısın Ayşe'cim, kusura bakma markete gidemedik de.
Ay.
Ha, teyzeler otursanıza.
Aa, rahatsızlık vermeseydik akşam akşam size.
Aa, bence de hiç rahatsızlık vermeyelim.
E oturdular.
He.
Oğlum niye çağırıyorsun?
Ya baba belki de aradığımız insanlar ayağımıza gelmiştir. Küfür
He, ya bunlar da olabilir. Evet evet haklısın, tamam.
Ben böyle sizi görünce pek şaşırdım ama.
Aa, niye kız? Bizim yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
Lan sen demedi miydin Gülnar zakkum gibi yemek yapıyor, boğazımdan geçmiyor, suyla zor şey yapıyorum.
Öyle mi dedin Sabahat?
E sen niye şaşırıyorsun Gülnar? Geçen demedin mi Sabahat'ın evine gittim, her yer toz içindeydi. Kime konuştuğumu bilmeden öyle havaya konuştum diye.
Öyle mi dedin?
Hı?
Sen var ya.
Evet.
Sen var ya.
Sen var ya Sabahat.
Sen var ya.
Sen var ya.
Sen var ya.
Hadi.
Kardeşimsin.
Kardeşimsin.
Aa.
Oh.
Ay yok, bunlar yüzsüzlüğün kitabı.
Ödeşmişiz. Ödeştik.
Ya.
Yüzsüzlüğün kitabını yazmışsınız ayol ha.
Birbirinizin arkasından o kadar sallamışsınız, bir küfür edin ya.
Yok, bizim en kötü alışkanlığımız dedikodu.
He tabii biz küfre karşıyız, öyle etmeyiz yani.
Kim lan o zaman bu?
Kim kim? Bir şey mi kaçırıyoruz şu anda?
Ne? Biz bir şey mi kaçırmışız?
Ay yok, korkma. Okulda küfretmiş bizim oğlan da kimden duydu onu öğrenmeye çalışıyorum.
Dur dur dur. Mahalleyi tarasana Sebahat.
He ne?
Tarasana mahalleyi.
He, he dur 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 tarıyorum dur.
Deli mi lan bu?
Şşt, konsantrasyonunu bozma.
Yok bulamadım. dört yüz dört not found.
Deliymiş.
E babasından duymuştur.
Ne?
Hayır, hayır, hayır. Ben, ben asla, asla öyle bir şey yapmam. Ben en fazla salak, salak demişimdir, o da işte.
Ben ya.
Çocuğu
Ay oğlum artık söyle kimden duyduysan bir hatırla bir. Burada birbirimizi yedik ya.
Ha ben geçen bir tane internetten video izledim. Oradan duydum galiba.
Ne videosu lan bu?
Bilmiyorum ki, değişik ne biçim videoydu öyle ya. Pıhlı Ses Pavyon'da da duymuş olabilirim.
Tamam. Bizden değil yani.
Ee, bizden değilmiş ya. <laughs> Bak öyle korktum ki bu aileden olacak diye.
Kusura bakmayın.
Tabii. Tabii.
Vallahi sizi de şey yaptım.
Aileden değilmiş değil mi? Dikkat etmemiz gerekiyormuş.
Evet evet, bir daha izlemek yok.
İzleme oğlum, izleme. Sakın izleme.
E haydi o zaman. Bir çay mı içsek?
İyi, madem öyle durduk, sohbet ediyoruz. Ben bir çay koyayım geleyim.
Hadi koy gel.
Ay kızım.
Ulan ben böyle koltuğum var ya.
Aa!
E benmişim.
Ya!
Bu sana yazıklar olsun. Bu sabahtan beri bizi birbirimize düşürdünüz. Ben seni yapılacağım analığında.
Aa, anne ne yapıyorsun ya?
Dur, tutamadım, tutamadım.
Ya biz küfürü kim etti onu arıyoruz. Siz kalkmışsınız burada küfür ediyorsunuz. Sizin edeceğiniz küfürün bir... Ya!
Ya benim burada psikolojim bozuldu ya. Ben var ya böyle psikolojinin...
Gözüyle etti, gözüyle etti. Gördüm, gözüyle etti.
La be böyle mahallelinin...
Güçlerini birleştirdiler.
Ay! Ay bütün mahalleye de sövmeseydin be Sebahat. Bu ne ya?
Oo, ben bugün bir sürü şey öğrendim.
Hayır, hayır.
Ya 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 hayır, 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 hayır.
Hayır. Hayır, hayır.
Yok yok, çarpım tablosunu öğrendim. Ama çok zor. Ben böyle çarpım tablosunu...
Anne
Başlıyor şimdi mutfakta.